Rejime hem de yeni rejimin geleceğine dair beklentilerini, umutlarını, fikirlerini e, konuşmaya, anlatmaya e, çalışacağım. E, doktora tezimde dönem olarak bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on iki arasını ele aldım. E, bin dokuz yüz on ikide kesmemin sebebi hepinizin bildiği gibi bin dokuz yüz on ikide işte patlak veren Balkan Savaşı ve ondan sonraki gelişmeler e, tabiri caizse olayları tamamen başka bir e, mecraya veya e, yola sokuyor. E, o noktadan itibaren özellikle işte ağır yenilgiyle sonuçlanmasından sonra savaşın Osmanlı için bir psikolojik kopuş ve zihinsel kopuş ortamına giriliyor. Ve e, tabiri caizse o noktadan sonra kimsenin kimsenin fikrini dinleyecek veya diyaloğa açık bir e, durumu kalmıyor. Dolayısıyla e, bin dokuz yüz on ikide kesmemin sebebi o noktadan sonra hem zihinsel hem kitlesel psikoloji anlamında başka bir e, yola girilmesi. Hem Ermeniler hem genel anlamda e, Osmanlı için. E, şöyle yapalım o zaman. Ben e, yöntem olarak ne, hangi, nasıl bir yöntem e, takip ettim, hangi malzemeleri kullandım, kısaca onu da söyleyeyim. E, bir bütün e, çerçeve tamamlansın diye. Şimdi ben bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on iki arası işte Ermeni entelektüellerinin veya orta sınıfının e, fikirlerini, e, haleti ruhiyesini anlamak için onların ürettiği metinlere gitmem gerek diye düşündüm. E, onlardan bize kalan bugün o metinler, e, yani e, gerek süreli yayınlarda, e, gerek tekil bir takım e, yayınlarda e, ifade ettikleri fikirler ve e, onların oraya yansıttıkları psikoloji. Dolayısıyla tabii insan ilk aklına gelen süreli yayınlar oluyor bu durumda. E, ve özellikle Anadolu Ermenilerinin e, ürettiği bu süreli yayınları bulmaya çalıştım. E, çünkü bunun birkaç sebebi var. E, bir tanesi, şimdi Anadolu Ermenileri dediğimiz zaman Osmanlı Ermenilerinin çoğunluğundan bahsetmiş oluyoruz. E, ikincisi, Ermeni sorunu dediğimiz zaman Anadolu'daki Ermenilerin aslında e, başlı, e, esasen durumundan bahsetmiş oluyoruz. Üçüncüsü, az çok İstanbul Ermenilerinin veya İstanbul'daki Ermeni kitlenin veya aydınların ne dediğinden haberdarız ama Taşra'dan haberdar değiliz. Bu da başka bir sebepti. Dolayısıyla ben Anadolu'da yayınlanmış bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on iki arası Anadolu'da yayınlanmış e, Ermenice gazetelerin peşine düştüm diyelim. E, Ama Türkiye'de bulamadım. Yani bulacağımı da çok zannetmiyorum zaten. Tabii şunu hemen bir dipnot olarak söylemek lazım. Ee, bu gazeteler, baktığım bu süreli yayınların hepsi Anadolu'nun çeşitli e, şehirlerinde yayınlanmış e, süreli yayınlar. Ama bugün bunları yayınlandıkları yerde nüshasını dahi bulamıyorsunuz. Yani bu bile neden bahsettiğimizi dair kendi başına bir göstergedir e, diye düşünüyorum. E, dolayısıyla Türkiye dışında e, bunları bulmaya çalıştım. E, temel olarak iki yerden topladım bunları. Bir tanesi Erivan'daki Milli Kütüphane, e, oradaki koleksiyondan topladım. Bir tanesi de Viyana'daki e, Mıhitaristlerin manastırındaki, yani bir Ermeni Katolik tarikatı diyelim tırnak içinde, onun e, manastırındaki kütüphaneden e, bu süreli yayınları e, topladım. E, bu süreli yayınlar dediğim zaman biliyorsunuz bin dokuz yüz sekiz, yani Meşrutiyetle birlikte, Meşrutiyetin ilanıyla birlikte süreli yayınlarda genel anlamda zaten bir patlama yaşanıyor. E, ortaya çıkan serbest, nispeten diyelim serbest fikir ortamında e, süreli yayınlar e, bir patlama gösteriyor. Ermenice süreli yayınlar için de bu geçerli. E, kabaca e, bir fikir vermesi için ikinci Meşrutiyet dönemi sırasında Ermenice süreli yayınlar sayısı işte gördüğünüz gibi e, tespit edebildiğimiz kadar aşağı yukarı otuz yedi farklı mahalde bin dokuz yüz sekiz ile bin dokuz yüz on dört arasında, yani savaşa kadar olan dönemi alacak olursanız e, doksan tane, yani doksan farklı başlıkta e, Ermenice süreli yayın çıkıyor. Eğer bu periyodu bir yirmi ikiye kadar uzatırsanız aşağı yukarı bu rakam yüz otuz yediye e, denk düşüyor. Tabii bu rakamlar üç eksik beş fazla olabilir. Yani bunlar e, e, şey rakamlar, yaklaşık rakamlardır diyebiliriz. Hata payı illaki vardır. E, tabii şunu da bir dipnot olarak söylemem lazım. Bunların içinde bir iki sayı çıkıp sonra devam edemeyenler de var. E, onlar da dahil. Bu istatistiği tam vermek için onları da katıyoruz. Ama e, baktığınız zaman bunların içinde e, senelerce, yani üç beş sene yayın yapanlar da var. E, dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. İkinci Meşrutiyet sonrasında Ermeni toplumunda da yayın anlamında, süreli yayın çıkışı anlamında, dolayısıyla fikir ortamı anlamında canlı bir ortam olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada mesela otuz yedi farklı mahal derken işte Anadolu'nun farklı şehirlerini kastediyorum. Yani mesela ne bileyim Çengiler'den tutun da Sivrihisar'a kadar, Harput'tan tutun da Konya'ya kadar, Erzurum'a kadar, Tokat'a kadar farklı yerler bu otuz yedi farklı e, mahal dediğim zaman.
Gene şeyi de söyleyip öyle içeriye geçeyim. Ee, şimdi konuşurken, yazarken bazen kolaylık adına işte Ermeniler, Ermeniler veya Osmanlı Ermenileri falan diyoruz ama burada bahsettiğimiz Ermeniler veya benim daha ziyade alıntı yapacağım, size göstereceğim Ermeniler tabii daha ziyade belki orta sınıf diye tanımlayabileceğimiz şehirli, görece eğitimli, e, var olan kolejlerde ya hoca, yani ya profesör ya öğrenci, yazar, editör, efendime söyleyeyim, meslek sahibi profesyoneller, yani avukatlar, doktorlar e, gibi e, insanlar, siyasetçiler e, gibi insanlardan bahsediyoruz. Aslında bugün işte Osmanlı Ermenileri falan derken, bugün o tabiri kullanırken tabii bunu da bir dipnot olarak e, söylememiz gerekir. Her defasında bunu tekrarlamak ifade açısından zor oluyor ama baştan bir gene dipnot olarak bunu söylemek e, gerekir. Başka bir deyişle söyleyecek olursak tabii yani tarihçiliğin o işte e, kadim diyelim problemlerinden bir tanesi. Burada tabii işçinin, köylünün, işte o sabatın dedikleri adamların e, sesi yok tabii ki. Veya şöyle söyleyelim, söyleyelim. Bu orta sınıf entelektüeller, aydınlar, kanaat önderleri ne kadar dillendiriyorsa ve ne kadar tabii kendi açılarından dillendiriyorlarsa onlar da o kadar var. E, hiç yok değiller çünkü e, nihayetinde bunlar gazete, haber de veriyorlar tabii ki. Bir takım haberlerden bu bahsettiğim e, işte daha ort, a, ortanın altı, işte işçidir, köylüdür veya e, e, o tip insanları da o haberlerde tabii e, görebiliyoruz. Ama esas olarak demin bahsettiğim aslında Ermenilerden bahsediyoruz. Şimdi şey artık konumuza girecek olursak bu şeylerden sonra, e, notlardan sonra. Şimdi biliyorsunuz e, Temmuz bin dokuz yüz sekizde uzun bir istibdat döneminden sonra, Abdülhamit istibdadından sonra e, anayasa yeniden yürürlüğe konuyor. Parlamento, parlamento seçimleri yeniden yapılıyor e, ve e, görece daha serbest bir e, siyaset ve fikir ortamına e, giriliyor. E, gene bildiğiniz gibi bu dönem siyasi katılımın da tabiri caizse tavan yaptığı bir dönem. Yani e, gerek siyasi partilerin, gerek bağımsız bireylerin e, gene doğrudan formel siyasi yollarla veya yazarak, çizerek, yayın yaparak, mitinglerle, konferanslarla e, Ülkenin bugünü ve yarını hakkında fikir ürettikleri bir dönem. Yani herkesin ülkenin geleceği hakkında kendi fikrini söylediği bir dönemden bahsediyoruz. Görece dediğim gibi serbest bir fikir ortamından bahsediyoruz. Bu arada size birkaç şeyi göstereyim. Daha böyle kafanızda somutlaşması için birkaç tane hızlıca bu dergiler hangileri ve nerelerde yayınlanmış? Hızlıca ondan birkaç örnek yaparak isterseniz e, araya öyle girelim. E, Bu mesela Bondos denen bir dergi. Yani bildiğiniz Pontus. Trabzon'da yayınlanan bir dergi. Görece e, daha bağımsız, yani hiçbir partiye vesaire bağlı olmayan e, bir süreli yayın. Bu Yeprat, yani e, Türkçesiyle Fırat. Bu da Harput'taki Amerikan Koleji'nin yayın organı. Yani yayın organı derken e, esasen profesörlerinin ve e, öğrencilerinin e, çıkardığı bir süreli yayın. Aslında bu dergi ve kolej başlı başına bir konuşma konusu veya başlı başına üstünde durulması gereken bir konu. Ee, sadece şu kadarını söylemekle ben yetineyim. Ee, zamanına göre hem eğitim anlamında hem okul dışı faaliyetler anlamında oldukça e, ileri bir e, kurum. Ee, Amerikan Koleji ama hocalarının ve öğrencilerinin yüzde doksanından fazlası Ermeni. Yani kağıt üstünde bir Amerikan Koleji, e, Amerikan müdürü var. Amerika'daki bir nihayet bir kurul tarafından idare ediliyor gibi gözüküyor ama e, baktığınız zaman e, bir aslında fiilen baktığınız zaman bir Ermeni kurumundan e, bahsediyoruz ve dediğim gibi oldukça gelişmiş bir kurumdan bahsediyoruz. E, hani biraz provokatif olmak gerekirse veya hassas olmak gerekirse tabii bugün kolej binalarının yerinde yerler esiyor demeyeceğim. Yerinde apartmanlar var şeyde, e, Harput'a çıkan o yolda. E, gene provokatif tarafı şurası. Şunu söyleyebilirim ki yani eğer tırnak içinde söylüyorum her şey kendi mecrasında aksaydı bugün muhtemelen e, Harput'ta, Elazığ'da bir Boğaziçi Üniversitesi vardı. Yani bu e, kolej, kolejin nasıl bir yer olduğunu size anlatabilmek için e, bunu söylüyorum. Dediğim gibi bu başlı başına, kolej başlı başına bir konu. Onun için sadece bunu söylemekle yetinelim. Bu onun süreli yayını dolayısıyla. Bu Kütahya diye bir dergi. Adapazarı'nda çıkan bir dergi veya süreli yayın. Ee, Resmen e, bir bağ, organik bağ deklare etmese de daha hınçak sempatizanı diyebileceğimiz bir dergi. Yani içeriğinden anladığımız kadarıyla. Ama dediğim gibi resmi bir deklarasyon yok. Bu Adapazarı dergisi. İşte bu Antranik diye bir dergi. Bu da Sivas'ta yayınlanan e, bir dergi ve görece gene bağımsız birey, e, bir bireysel girişim diyelim, e, Sivas'ta yayınlanıyor. Bu İzmirli dergisi, adından da anlaşılacağı üzere İzmir'de çıkıyor ve gene bağımsız bir yayın organı, yani bağımsızdan kasıt herhangi bir partiye doğrudan bağlı değil. Bu Iris, e, Tokat'ta çıkıyor. E, eğer tam çevirmek gerekirse e, İlerici Ermeniler Derneği diye bir e, dernek var. Onun çıkardığı bir e, dergi ve m, gene dediğim gibi doğrudan bir parti bağlantısı yok. Bu Haraç e, ömür itibariyle ömrü en uzun olanlardan bir tanesi. Hatta bu daha sonra e, savaştan sonra vesaire Paris'e taşınıyor ve uzun yıllar Paris'te çıkıyor. Şimdi Paris'te gerçi bir kriz geçirdi, kapanmanın eşiğine geldi birkaç yıl evvel ama bilebildiğim kadarıyla hala Yeni Haraç, yani Nor Haraç ismiyle de yayınlanmaya devam ediyor. Bu e, Taşnaklara yakın bir de e, süreli yayın, e, bir gazete. E, gene Ermeni Gençler Birliği diye bir birlik var. Onun çıkardığı bir şey ama e, hani Erzurum'da çıkıyor bu arada. Erzurum'da Taşnakların yarı resmi yayı organı dersek e, çok e, hatalı bir şey söylememiş oluruz. Şimdi dediğim gibi bu genel olarak e, bu dergileri kullandım ve e, onlara ek olarak da işte o dönem yayınlanmış bir takım risaleler, ki, e, notlar, konuşma metinleri vesaire bulabildiğim kadarıyla da onları da kullandım. Şimdi dediğimiz gibi bin dokuz yüz sekiz meşrutiyeti bu e, serbestleşen ortamda, siyasi katılımın tavan yaptığı ortamda e, Ermeniler de bu genel havada bir istisna teşkil etmediler. Yani onlar da hem bu yayın patlamasıyla hem de e, yazı, çizi vesaire e, miting yolları yoluyla e, siyasi katılımlarını arttırdılar ve e, tabii devrimi coşkuyla karşıladılar. Gene bilinen hikayedir, işte biliyorsunuz devrimden sonra çeşitli e, farklı dini gruplardan e, insanlar beraberce devrimi sokaklarda coşkuyla kutladılar vesaire. Dolayısıyla e, bu coşku Ermenilerde de vardı. E, belki herkesten daha fazla vardı. E, çünkü diğer Müslüman olmayanlarla birlikte devrim onlar için hem Bir baskının, bir katliam döneminin sonuydu. Hem de aynı zamanda bir birinci sınıf vatandaşlık vaadiydi. Bu, bu devrim ve yeni rejim tabii. Yani devrim derken yeni bir rejimden bahsediyoruz. Ee, şu devrim lafına da iki cümleyle bir açıklık getireyim. Çünkü literatürde e, bin dokuz yüz sekiz bir devrim midir, bir askeri müdahale midir? E, biliyorsunuz böyle bir tartışma var. E, benim tezimin ana konularından biri değildi. Yani o devrim midir, değil midir onu tartışmak veya şey yapmak. Ama ben tezde de devrim lafını kullandım. Şimdi de veya bunu bahsederken de devrim lafını kullanıyorum. Bunun sebebi bu olayın diyelim, o günün yaşayanlar tarafından çok net bir değişim ve radikal bir değişim olarak algılanması. Yani Hamit döneminin, gerçi bin dokuz yüz dokuzda bitecek ama anayasayla birlikte bir dönemin kapanıp yeni bir dönemin açıldığına dair kuvvetli bir inançları var ve e, öyle bir bakışları var. Dolayısıyla ben onların e, bakışını benim